Elest Meclisi'nin şahidi Hacerül Esved. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle demiştir. Hazreti Ömer'le birkaç kez hac ettim. Bir gün Hacerül Esved'in önüne geldi ve şöyle dedi. Ben biliyorum ki sen faydası ve zararı olmayan bir taşsın. Ancak Hazreti Peygamber aleyhisselamı sana hürmet ederken gördüğüm için ben de hürmet ediyorum. Bunu işiten Hazreti Ali onun yanına gelip, ey Ömer, niçin böyle söylüyorsun? Hak Teâlâ, Adem oğullarının verdikleri sözü, kalu belayı bir deriye yazıp Hacerül Esved'e şöyle buyurdu. Sen eminsin, bu yazı senin için de emanet olarak dursun. Kıyamete kadar hacca gelip seni ziyaret edenlere şahitlik edersin. Kitabül Mezkureyn'de şöyle der. Hacerül Esved, Hak Teâlâ Hazreti Adem'le cennetteki o ağaçtan yememesi konusunda ahit yaptığı zaman orada bulunan meleklerdendi. Sonra o melek Adem'den uzaklaştı. Adem aleyhisselam yasaklanan ağacın meyvesinden yiyip üzerindeki cennet elbisesi ve süsleri gidip cennetten çıkarılarak yere indirildi. Ondan sonra bu melek gelip Adem'i cennette bulamayınca Adem aleyhisselamın emri çiğnediğini ve Hak Teâlâ'nın da onu cennetten çıkardığını anladı. Ondan sonra Hak Teâlâ o meleği yakuttan bir taş eyledi.